T R T Türk'ten herkese merhabalar. Ben Salih Yüzgenç. Değerli izleyenler, Belçika'dan, Belçika'nın Anvers şehrindeki Mehmet Akif Camii'nden sizleri selamlıyoruz. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. İstiklal şairimiz merhum Mehmet Akif Ersoy ölümsüz dizeleriyle İstiklal Marşımızı bizlere emanet etmişti ve burada Mehmet Akif Camii'mizde değerli izleyenler Anvers'te bizlere emanet. Belçika'nın şu an kuzeyindeyiz ve başkent Brüksel'e yaklaşık bir saatlik bir mesafede bulunuyoruz. Burası iki bin yirmi bir yılında açılan Anvers Mehmet Akif Camii. Tabii ki tarihi daha eski ve aslında çok daha güzel bir hikaye barındırıyor. Dilerseniz hem bu hikayeyi öğrenmek hem de burada bu camide ne tür faaliyetler yapılıyor, cami cemaati neler yapıyor bunları görmek adına Anvers Mehmet Akif Camii'ne doğru hareket edelim ve buradaki cemaatle duygularımızı paylaşalım. Ve yanımızda bu güzel caminin, Mehmet Akif Camii'nin dernek başkanı Abidin Bey var. Abidin Başkanımızı hemen kendisini tanıyarak sormak istiyoruz. Burada neler yapıyorsunuz?
İsmim Abidin Er. Karamanlıyım. bin dokuz yüz seksende geldim Belçika'ya. O günden beri de aynı şehirde oturuyorum. Ee, bu caminin başlangıç tarihi bin dokuz yüz yetmiş üç ilk derneğin kuruluşu ama yapılış, e, ibadete açılış tarihi bin dokuz yüz yetmiş altı. Anvers bölgesinin ilk camisi. Ve burada e, neler yapıyoruz? Çocuklarımızın eğitimi, hem Türkçe kültür dersleri hem de Kur'an dersleri, din dersleri hizmetimiz var, sınıflarımız var, salonlarımız var, iki tane konferans salonumuz, biri üç yüz üç yüz elli kişilik, biri iki yüz, yüz elli iki yüz kişilik. Yani yerimiz müsait. Ee, karate dersimiz var, bir tane dişçi bir arkadaşımız var, Şamil Bilgiç, ona ben buradan teşekkür ediyorum. O karate dersi veriyor ücret almadan gençlere e, salonda.
Yani çeşitli faaliyetler burada devam ediyor diyorsunuz.
Sadece biz değil, e, çevremizdeki Belçikalı dernekler de yararlanıyor buradan.
Hmm. Aslında burası bir sivil toplum kuruluşu gibi değil mi? Bir kültür merkezi gibi.
Aynen, aynen. Sadece e, ibadethane olarak değil de kültür faaliyetleri, sosyal, futbol takımımız var.
Ne kadar güzel.
Futbol takımımız var. E, caminin adına kurulmuş futbol takımı var.
Ne kadar güzel. Zaten gençler olduğu zaman değil mi? Yani herkes bu işin içerisinde olduğu zaman bereket de oluyor değerli izleyenler. Peki şunu sorsak size, bu cami şu an burada olmasa, yani Anvers'te Mehmet Akif Camii olmasa, buradaki Türkler ne yapar?
İyi soru. Başta ben kendim örnek vereyim. Ben e, sabah dokuzda geliyorum, gece on ikide gidiyorum neredeyse. E, gidecek bir yerimiz yok. Burada birbirimiz, toplum birbirini gördüğü yer bir düğünler var. Bir de cumalarda burada kalabalık olduğu için herkes birbirini burada görüyor.
Yani burası sizin toplanma yeriniz.
Ya bura buluşma yeri, bura toplanma yeri, bura buluşma yeri, bura eğitim alma yeri, bura sportif faaliyetler yapma yeri, bura kültürel faaliyetler yapma yeri.
Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Değerli izleyenler, Abidin Başkanımıza, onun huzurunda tüm cami derneklerimize aslında bu vesileyle teşekkür ederim. Çünkü çok çok büyük bir boşluk dolduruluyor Avrupa'da, Hollanda'da, Belçika'da ve Avrupa'nın diğer ülkelerinde. Bu güzel paylaşımlarla beraber buradaki hikayeyi sizlere aktarmaya devam edelim. Anvers Mehmet Akif Camii İmam Hatibi Nizamettin Hocamız yanımızdalar. Hocam hemen size böyle tanıyarak sormak istiyorum. Burada neler yapıyorsunuz? Nasıl bir cemaat var burada?
Ben e, önce kendimi tanıtayım. E, camimize hoş geldiniz diyorum. T R T Türk'ü burada görmekten mutlu olduk. Ben Nizamettin Dural. Burada neler yapıyoruz? Sorunun güzel bir soru. Tabii ki burada gerçekten e, cemaatimizle iç içe oluyoruz. Yani yirmi dört saat camideyiz. Beş vakit namazı kıldırmaya çalışıyoruz. Hafta sonları çocukları okutuyoruz. Sınıflarımız var yukarıda. Ondan sonra Türkçe dersleri var. Onlara da gerektiğinde yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ondan sonra e, gençlerle devamlı iç içeyiz.
Eğer e, bu camilerimiz burada olmasa e, gerçekten bizim buradaki cemaatimiz yani bayağı bir sıkıntı çeker. Burası hem cami hem sosyal aktivite yerleri. E, dernek başkanımız da biraz önce zaten sizlere de anlatmaya çalıştı. Salonlarımız var. Spor faaliyetleri yapılıyor. Ondan sonra kermesler yapılıyor. Yani şu anda buradaki camimiz olmasa gerçekten e, bayağı bir sıkıntı çeker buradaki cemaatimiz. Yani sosyal aktivite, ibadet, ondan sonra e, yabancılar buraya geliyor. Sadece bizim Türk cemaatimiz bu camiye gelmiyor. Yabancı hangi ülke olursa olsun buraya geliyorlar. Namazlarını, ibadetlerini yapıyorlar. Hem Türkçe hem Flamence burada hutbeler, vaazlar vermeye çalışıyoruz.
Ne kadar güzel. Aslında değerli izleyenler, Nizamettin hocamızın söylediğinden tekrar şunu anlamış oluyoruz. Din hakikaten önemli bir örnek. İslam çok büyük bir örnek ve özellikle hocam gibi hem din adamları, yani öncü olan isimler ve belki de bizler cemaatleri dolduran insanlar hep örnek olmalıyız. Avrupa'da, Hollanda'da, Belçika'da bu örnekleri görmek mümkün. Camiler bizim evlerimiz ve evlerimizin olmazsa olmazı annelerimiz. Onlar olmazsa hakikaten her şey eksik oluyor ve burada Anvers'te Mehmet Akif Camii'nde Kadın Kolları Başkanımız Nuriye teyzemizle birlikteyiz. Ben başkanımıza hemen mikrofonu uzatacağım. Sizi tanımak istiyoruz. Burada çok büyük hizmetleriniz olduğunu biliyoruz. Bunları sizden dinlemek istiyoruz. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz. Ben Nuriye Armek, memleketim Zonguldak. yetmiş dörtte evlenip geldim, yaklaşık elli yıla yakın. Hep aklımda ve zihnimde bir şey yapmak vardı benim. Bunu hep düşünürdüm, neye faydalı olmam gerekiyor diye. Bu camimizde de bir gün kadın kolları kurmak niyetine ayaklandık. Üçtük, beş olduk, on olduk derken yavaş yavaş mantı açarak, börek yaparak, işte evlerden çeyiz toplayarak bir kermes hazırladık iki bin onda. O çok büyük bir kermes olmuştu. Üç günlüğe niyet ettik ama bir hafta sürdü. Çok güzel bir gelir elde ettik. Ee, o zamanki cami başkanımız da rahmetli oldu. Olur mu? Olur, olur dedik. Hani hiç olmaz düşünmedik biz. Kaç defa umutlarımız yerle bir oldu ama biz hiç yılmadık. Gerçekten. Eğer başarmak istiyorsan mücadele gerek. O gücü de çalışmazsan göremezsin.
Ne kadar güzel söylediniz Nuriye teyze, hakikaten. Aslında özellikle gençler için birer öğüt oldu bu söyledikleriniz.
Aynen. Aynen.
Peki camilerde kadın kolları niye olmalı? Yani kadınlar bu işte niye olmalı sizce?
Ama olmalı çünkü kadının olduğu her yerde öyle savaştı bile kadın. Her yerde. Olmaz ki. Kadınların tamam belki kas gücü yok ama beyin gücü hızlı.
Bunu kabul edin, yaparız, yaparız yani.
Maharetli. Yeter ki inanalım diyorsunuz.
Aynen.
Hepimiz çalışmak zorundayız. Aynen. Nuriye teyzemizin söyledikleri hepimizin kulağında küpe olsun. Aynen. Mehmet Akif Camii'ndeyiz değerli izleyenler ve burayı tanımaya devam ediyoruz. Mehmet Akif Camii de diğer camilerimiz gibi, yani Hollanda ve Belçika'daki camiler gibi yine kadınların çok önce olduğu, çok önde olduğu bir cami değerli izleyenlerimiz. Ve burada kermesler yapılıyor, etkinlikler yapılıyor. Hemen onların mimarlarına ben de sormak istiyorum. Yanımızda Güler abla ve Fikriye abla var. Onlara mikrofonu uzatacağım. Öncelikle Güler ablaya hemen mikrofonu uzatalım. Tanıyarak başlayalım sizi.
Ben Güler Öztürk. Züğüt'te oturuyorum. yetmiş üçte buraya gelin geldim. elli sene oluyor. Bu sene elli sene kutladık.
Maşallah. Nice elli yıllara diyelim artık, yarım asırı devirmişsiniz.
E, bu camımızı işte öncelikle böyle bayanlar düşündük. Ne yapalım edelim derkene. Nuriye abla dernek başkanı olunca biz de onların yardımcısı olduk.
Şöyle gözlerle de Nuriye ablaya doğru baktın yani. Nuriye teyzeye doğru.
Bakalım tabii daha. Yani bir ablamdan çok daha çok diyalogumuz oluyor. Her şeyimizi dertleşiyoruz, paylaşıyoruz. Burada büyük bir kermis kurduk. Tabii Züğüt'ün halkı da sağ olsun gençler, çok teşekkür ederim. Her şeyce yardımcı oldular. Büyük bir aile gibi. Üç günlük kermisi bir haftada çıkarıyorduk. Bayağı bir yani şeyler yaptık. Derkene derkene en son bu camımızı şey yaptık. Yaptık yani Allah'a şükür. Biraz daha borcu var ama inşallah yine arada bir şeyler yapıyoruz. Bir de öncelikle eşime teşekkür ederim. Çünkü hiçbir zaman bana bir şey demedi. Ben geç de gittim, erken de geldim, bir şey demedi yani. Ona da çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Öylelikle böyle işler çevirdik yani. Şimdi de gençler istediği gibi gelsin burada, torunlarımız şey. Hatta benim torun diyor ki, babaanne o camı bizim camımız mı? <laughs> Bizim benim zanıyor. Yok oğlum dedim, o halkın camısı ama biz orada çalıştık dedim. Orayı yaptık.
Hepimizin camisi aslında değil mi? Evet, evet, evet.
Tabii tabii tabii. Biz burada bir aileyiz.
Sadakayı cariyeniz olur bunlar sizin inşallah. Kapanmaz defteriniz olur İnşallah.
Size de teşekkür ederim. Allah razı olsun geldiğiniz için. Çok teşekkür ederiz.
Bizler teşekkür ederiz yani hem yaptıklarınız için hem bu güzel ifadeleriniz için. Fikri abla size sorsak. Şimdi burada kermesler olduğunu söyledi Güler abla da. Burada siz kermeslerde neler yapıyorsunuz? Bu çalışmalar nasıl gidiyor? Özellikle örgütlenme nasıl oluyor kadınların bir araya gelmesi? Sizden dinlesek.
Kermis olunca, e, hamur işi olduğu zaman ben hamuru yoğuruyorum. Lahmacun falan yaparken hamuru yoğuruyorum önce, ondan sonra fırına ben geçiyorum. Fırında pişiriyorum. Biraz şey yap, çoğaldığı zaman ben fırından çekiliyorum, ben satışa geçiyorum.
Siz burada o zaman organizasyonda en temel görevlerden birinde yani Fikriye abla, değil mi? Yani satış tarafı çünkü önemli her zaman.
Satışa geçiyorum. Ee, arkadaşım Nuriye ile beraber şey yapıyor. Yetiştiremeyince o kasaya geçiyor. Ben onun yanında oturuyorum. Beraber satış yapıyoruz. Kermis olunca da yine e, kermis işleri satışta ben oluyorum yine. Evde de satıyorum. E, burada da satıyorum. E, getiriyorum.
Ne kadar güzel.
Böyle böyle gidiyoruz işe.
Ne kadar güzel. Peki siz ne zaman geldiniz? Sizi pek tanımadık yani. Biraz kendinizden bahsetseniz.
Ben yetmiş üçte geldim. yetmiş üçte geldim.
yetmiş üçten beri buradasınız.
Buradayım. İşte hemen hemen yirmi seneye yakında bu camide görev yapıyorum böyle.
Çok güzel. Değerli izleyenler, aslında burada büyüklerimizin söylediklerinden şunu anlıyoruz. Bazen gençler şöyle yaparlar. Bir büyük anne, baba, teyze, babaanne, anneanne bir şey dediği zaman ya işte o zaman öyleymiş gibi şeyler söylerler ama aslında bizim zamanımızda böyleydi diyen büyüklerimize hakikaten kulak kesilmek lazım. Onlara dikkat kesilmek lazım ki bu işler devamlı olabilsin. Mehmet Akif Camii'ndeki işler devamlı olabilsin. Mehmet Akif Camii'ne geldik ve çay ocağına oturduk. Daha doğrusu sağ olsun buradaki amcalarımız, burada cami cemaati bizi buyur ettiler. Yanımızda da değerli bir büyüğümüz var. Burada uzun yıllardır bulunan Adnan öğretmen. Öğretmenlikten emekli kendisi. Adnan abimizle, öğretmenimizle konuşmak istedik. Mikrofonu uzatalım, tanıyalım sizleri.
Öncelikle hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Ben Adnan Yıldız, Sivaslıyım. bin dokuz yüz altmış sekizde Belçika'ya geldim. bin dokuz yüz altmış dokuzdan itibaren de Antwerpen bu camide gelip gidiyorum. Çocukluğumda bu camide okudum. Şimdi de hala bu camide oturuyorum.
Şimdi size şey sorsak, burada e, siz öğretmen de olduğunuz için entegrasyon nasıl oldu? Caminin bu entegrasyonda, sizin buraya alışma sürecinizde ki çocukluğunuz muhtemelen buralarda geçti. Nasıl bir katkısı oldu?
Şimdi ben yedi yaşında geldiğim zaman, yani bizim geldiğimiz yıllarda burada e, Türklerle ilgilenen hiçbir kurum yoktu. E, Allah razı olsun, ilk önce babalarımız e, cuma namazı kılmak için bir yer aradılar. İlk buldukları yerde zaten kiliseydi. Kiliseden bir başka yere taşındık. Sonradan bura depo, fabrika türlü bir yerdi. Burayı satın aldılar. E, benim çocukluğumda burada hem okudum hem e, çalıştım, yani cami, cami haline getirmek için. Aynı zamanda da ben çocukken ilk burada dil öğrenenlerdendim. O zamanlarda büyüklerimize tercümanlık yapıyordum.
Ha, yani buradaki cemaate, buradaki Türklere mesela resmi işlemlerinde vesaire siz tercümanlık yaptınız.
Evet. Burada yetişenleri kim dil öğrenmişse onları tercüman olarak kullanıyordu. Ben de ilk neslin, yani ilk çocuklarındanım, ilk okula gidenlerdendik. İlk dili öğrendiğimiz için durmadan tercüman olarak kullanılar. Hep büyüklerin arasında geçti yani zamanım.
Ne kadar güzel. Yani aslında burada değerli izleyenler şunu anlamış oluyoruz. Hizmet etmenin, insanlara yardım etmenin sınırı yok ki dil hakikaten en önemli kapılardan, anahtarlardan biri olduğu için size dili iyi bildiğiniz için böyle bir desteğiniz olmuş. Adnan öğretmenim teşekkür ederiz. Biraz Ahmet abi dinleyelim. Ben yanınıza doğru geliyorum.
Evet Ahmet amcacığım, selamünaleyküm tekrardan.
Hoş geldiniz. Ben Ahmet Kırak.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Ahmet abi sizi tanıyalım. Adnan öğretmenimizle konuştuk, kendisinden bahsetti. Siz neler yapıyorsunuz? Kaç yıldır buradasınız?
Ben yetmiş beş senesinde geldim turist olarak. Evlendim, işçi oldum. Madene girdim. Madenden emekli oldum. Buraya izne geldim şu anda. Buraya arkadaşlarla görüşledim.
Aa bir dakika, siz emekli oldunuz, Türkiye'ye gittiniz ama burayı özlüyorsunuz, buradaki dostları.
Özlediğim için buraya arkadaşlar özledim, buraya geldim.
Ya değerli izleyenler, işte biz hep diyoruz ya aile olmak. Burada yani yarım asır burada vakitleri geçmiş Ahmet amcaların, Adnan abilerin ve birbirlerine bir akrabadan öte bağlanmışlar artık. Ahmet abi, Ahmet amcacığım teşekkür ediyoruz. Adnan öğretmenim size de teşekkür ediyoruz. E, Mehter Marşımız da geliyor, yükseliyor yan taraflardan değerli izleyenler. Görüyorsunuz Anvers'te Mehmet Akif Camii'nde çay ocağında biz Türkiye'yi yaşıyoruz şu an. Bu Türkiye'deki halkımız için de geçerli, Avrupa'daki dünyanın farklı yerlerindeki halkımız için de geçerli. Yani biz olduğumuz yerde varlığımızı bir şekilde gösteriyoruz, göstermeye devam ediyoruz. Anvers'te de bunu yapıyoruz ve Hollanda ve Belçika'daki diğer camilerde de bunu yapıyoruz. Ve şimdilik sizlere veda edelim. Hollanda'da, Belçika'daki yolculuğumuz, camilerin izindeki yolculuğumuz devam ediyor. Allah'a emanet olun.